DNZ Gizli Özellik'ten herkese sevgiler. Yalçın Bey'in 2021 model Dacia Duster aracının gizli özelliklerini açtık. Karşılama ve uğurlama ışıkları, gördüğünüz gibi kapıları kilitledik. Bizi uğurluyor şu anda. Gündüz pek fazla belli olmuyor ama akşam bayağı bir güzel aydınlatıyor. Açtığımızda da tekrar aydınlatma ışıkları yanıyor. Haricinde adaptif dönüşe duyarlı sis farlarını aktif ettik. Yalçın Bey'e veriyorum anahtarı. Yalçın Bey, aracı çalıştırabilir miyiz? <clears throat>
Oğlum onlar zaten kutlama da.
Gördüğünüz gibi direksiyonu bir farları yakalım. Farları yakalım. Direksiyonu sola doğru çevirdik. Sol sisimiz yandı. Sağa doğru çevirdik. Sağ sisimiz yandı. Toplayalım. Sol sinyal verelim. Sol sis yandı. Gördüğünüz gibi sağ sinyal verdiğimizde sağ sis yandı. Sol sis yanmıyor. Aracı geri vitese takabilir miyiz? Geri vitese taktığımızda da ikisi aynı anda çevre aydınlatma olarak aktif oluyor. Haricinde kadranımıza saat yokta saat ekledik. Görsel alarm, görsel kilit selamlama, arka sileceğin otomatik çalışmasını engelledik. Haricinde Eco modunun sürekli çalışmasını sağladık. İstek doğrultusunda kendiniz içeriden kapatabiliyorsunuz. Hayırlı olsun müşterimize.